Merhaba arkadaşlar, ben Ercan Polat. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi Mutfak Sanatları Dünya Mutfakları Dersi uygulama hocasıyım. Bugün sizlere Hint mutfağından Gajar Ka Halwa, yani Hintlerin helvasını, havuç helvasını yapacağız. İsterseniz önce malzemeleri saymakla başlayalım. 2 su bardağı kadar rendelenmiş havuç, 2 su bardağı süt, yarım su bardağı kadar toz şeker, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, 3-4 yemek kaşığı kuru üzüm, 5-6 yemek kaşığı kadar dövülmüş badem, 2 adet kakule. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Öncelikle havuçlarımızı temizledik, soyduk. Bunları rendelemekle başlayalım. Ocağımızın altını yakarak işlemlerimize devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde bir tava işinizi görecektir. Öncelikle yaptığımız işlem, yağımızı tavamıza alalım. Tavamızın kızmasını bekleyelim bu arada. Şimdi yağımız hafif kızdı. Kuru üzümlerimizi ılık suda ıslattık ve süzdük. Öncelikle kuru üzümlerimizi yağımıza alıyoruz. Onunla birlikte bademlerimizi şöyle büyükçe gelişigüzel kırdık. Evet, şöyle yavaş yavaş kavrulmuşluk kokusu gelmeye başladı. Bu aşamada dikkat edelim. Çok da fazla yakmayalım. Yeterli. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, havuçlarımızı atıyoruz tavamıza. Evet. Rendelediğimiz havuçlarla şöyle bir tur karıştıralım. Şimdi herhangi bir sıvı madde şu an koymadan aynı şekilde havuçlarımızı da şöyle bir tur soteleyeceğiz. Diriliği gidecek arkadaşlar.
Çiğ badem kullanın arkadaşlar bu uygulamayı yaparken. Kavrulmuş badem, tuzlu badem kullanmayın. Çiğ badem kullanın. Şimdi tatlı bir ürün yapıyoruz. Evet, bu aşamada arkadaşlar kakulemiz var. 2-3 adet kakule kullanacağız. Evet, şu şekilde ezdiğimiz kakulelerin şöyle çok az bir şey. 2-3 adet kakuleyi de attık. Biliyorsunuz Hint mutfağı bolca baharata dayalı. Havuçların diriliği de yavaş yavaş gitti. Şimdi sıvı madde vermeden önce şöyle şekerini de verelim. Şimdi şekerle karamelize edeceğiz havuçları. Önce sütünü verebiliriz. Ölçülü bir şekilde sütünü verdik arkadaşlar. Şimdi önce sütünü çektireceğiz. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Tamamen sütünü çekene kadar bekliyorum. Ama bu sayede yumuşamış olacak. Çünkü artık suyunu çekti. Görüyorsunuz. Herhangi bir suyu kalmadı.